Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ee, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Beni soracak olursanız eğer şayet lakin kanalıma beğeni ve yorum attığınızı gördüğümde e, çok çok mutlu oluyorum diyelim. Milyonlarca kişi izlemekte diyeceğim ama Allah söyletiyor diyelim. Hani bir sürü kişi bu açılımı yapmakta ve dinlemekte. Uyanlar sizin, uyumayanlar evrene salın gitsin. Evet değerli takipçilerim, şekerparelerim, ponçiklerim, kızçelerim. Niyetler ya da eril fark etmiyor. Bay ya da bayansınız, kolektif bir açılımdır. Niyetler, dilekler tutulsun. Haliniz neyse o çıksın falınızda diyelim. Evet. Sanki burada böyle birisiyle bir kucaklaşmanız, birisiyle bir sarılmanız, tesadüfler sanki sizi bir araya getirme enerjisinde olacak gibi. Artık bu kişi her kim ise tesadüfler bu kişiyle sizi bir araya getirecek diyebilirim. Ya böyle kırgın olduğunuz bir kişi olabilir, sevdiğiniz, aşık olduğunuz bir kişi olabilir. O kişiyle tesadüfler ansızın sizi bir araya getirme enerjisinde olacak. Her iki tarafta birbirini özlemiş, her iki tarafta da bir özlem var. Ama ego savaşı olabilir. Ee, size hak etmediğiniz bir takım konular yaşatması sanki mümkün gibi bu kişinin. Bazı durumlarını, tutumlarını, hal ve davranışlarını zaten hak etmediğiniz aşikar bir şekilde ortada. Hatasını anlamasını belki aylarca beklediniz. Ee, yeni yeni farkına da varabilir. Bilemiyorum artık, böyle duygusal bir konuşmada gündeminizde olacak diyebilirim. Birazcık hali, durumu yani sizi modunuzu düşürebilir. Ee, özellikle büyük bir kırgınlığınız varsa affedip affetmeme konusunda kararsız kalabilirsiniz. Ya da affetmeniz için sizi zorlayabilir. Bu duruma karşı birazcık daha e, uyanık ve ayık olacak olarak gördüm sizleri. Sizi ayakta uyutmaya çalışan biri var gibi. Bakın bazılarınızı ayakta uyutmaya çalışan bir kişi var. Buna karşı dikkatli olacaksınız. Elinizden paranızı almak istiyor olabilir. Malınızı, mülkünüzü kaçırmak istiyor, götürmek istiyor olabilir. Ya da e, daha önceden e, size bir teklifte sunu bulunmuştur. Kabul etmemişsinizdir. Size e, kar marjı düşük gelmiş olabilir. Yüzde oranları düşük gelmiş olabilir. Böyle bir konuma ya da böyle bir konuya sizi ikna etme enerjisinde olan birisi görülmekte. Ya bin kere düşünüp bir kere karar verecek olarak gördüm sizleri. Yakın çevrenizden bir kişiye Duygusal, manevi, motive edici böyle destekleriniz olacak. Sanki birinin durumu sizi böyle içten içe hırpalıyor gibi. Mümkün olduğu kadar o kişinin yanında olacaksınız. Bazılarınız da ben herkesin yanındayım. En kötü günlerinde yanında ben oldum. Ama maalesef ki en kötü günümde yanımda olmalarını bırakın, beni en kötü duruma düşürmek için o kadar uğraştılar ki diyorsunuz. Yani böyle bilemiyorum, isyankar değilsiniz. İmtihan, imtihan ve imtihan diyorsunuz. Kimi sağlığıyla imtihan olur, kimi evlatlarıyla imtihan olur, kimi anne babasıyla, kimi kardeşleriyle. Peygamberlerimiz aleyhisselam hani e, hazretlerinde işte geçmişte de bazı e, işte kıssalarında ya da e, hadis-i şeriflerde veyahut meallerde veyahut da dini kitaplarda e, az çok mutlak suretle sizler de bilmektesiniz. Bu yüzden e, bazı konulara çok fazla kafa yormayacaksınız. İmtihan dünyası diyor gibisiniz. Siz de dost kazığı yemiş olabilirsiniz. Güvendiğiniz bir dostunuzun belki size kazık attığını biliyorsunuz. Size hıyanet ettiğini biliyorsunuz. Ama hani umursamaz olabilir. Aman işte ne yapayım yani. İşte kalp kırmaktan da kaçındığınızı görmekteyim. Çekinmek farklı, kaçınmak farklı. Böyle önüne eğilmiş, iki büklüm, eli arkasında sizden e, ciddi rakamda bir parasal yardım isteme enerjisinde biri olabilir. Baş harfi Manisa'nın M'si olanlar ve sanki böyle Edirne'nin E'si olabilir adınızda. Mal mülk yüzünden kavgalı ya da para yüzünden davalı olduğunuz bir konu ile uğraşmak zorunda sanki sekizli bir vadedir kalmadı iseniz böyle bir konuyla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Evet, aşk hayatınız ile alakalı sizin de M E harfi var. Karşı tarafında M E harfi bulunuyor. Bay ve bayan olarak ikili ilişkilerde eski eşiniz olabilir, eski sevgiliniz olabilir. Size bazı konularda zorluk çıkarma enerjisinde olabilir bu kişi. Bay ya da bayansınız fark etmiyor. İki taraf da belki birbirine zorluk çıkaracak. Yani her şey bitmiş görünüyor ama gözyaşı da var burada. Aslında yeniden toparlama enerjisine geçebilirsiniz. Yani bu ilişkiyi, bu evliliği yeniden toparlayışınız olacak mı? Olacak. Burada iki tane bambaşka sektörden size teklif gelebilir. İkisine de yeteneğiniz olabilir. Böyle birazcık e, durağanlık enerjisinde olabilirsiniz. Hani paradan çok gelecek vaat eden bir iş düşünüyor gibisiniz.
Evet, manevi yardımlarınız, manevi destekleriniz birine, e, burada sevdiğiniz bir arkadaşınıza olacak, kol kanat gereceğiniz birileri görülmekte. Böyle mutsuzluğunu birinin paylaşacaksınız. O kişi hayata yeniden işte <clears throat> döndürme enerjisinde olacak mısınız? Olacaksınız. Sen benim yuvamsın, sen benim eşimsin, sen benim sevdiğimsin gibilerinden sizinle barışmak isteyen bir kişi görünüyor ama bu kişi sizin düşmanlığınızı kazanmış gibi. Yani böyle kara bulutları üzerinize üzerinize göndermiş. Maddi ve manevi yönden size çok fazla sıkıntılar yaşatmış. Hunharca bu kötülüğü bana neden yaptığının bir açıklaması olamaz diyor gibisiniz. Bir insan evim yuvam dediği kişiye bu kadar kötülük yapmaz. Hangi akla hizmete o kötülükleri yaptın gibilerinden birinin imüğüne yapışma enerjisinde gördüm bazılarınızı. Yani aklını peynir ekmekle mi yedin? Ya da Allah-u Teala akıl dağıtırken sen nereye saklanmıştın? Hangi şemsiyenin altına girmiştin? Bir insan sevdiği bir kişiye bu kadar kötülük yapar mı? Yani haddi hesabı yok size yaptığı kötülüklerin ve utanmadan, arlanmadan bakın sen benim yuvamsın. Yüzüğünü de almış, çantasını da almış, arsız arsız yola düşmüş gelme enerjisinde gibi. Bu kişiyi gördüğünüz yerde yani bilemiyorum nasıl bir cezalandırmanız olacak. Bu e, hatta yani çok büyük bir sıkıntılara da yol açabilir o anki gidişat gibi. Muhatap olmama enerjisinde de olabilirsiniz. En akıllılığını yapacaksınız. Kötüyle kötü olmayacaksınız. Size kötülüğü dokunan o kişiyi de e, yani ömür boyu sanki affetmeme enerjisinde olacaksınız. Ömrünce o kişi de sizi unutamayacak. Ömrünce seni unutamayacak. Çünkü sana yaptığı kötülükler onu e, kendi kötülüğü kendini yiyip bitirecek. Hani ben bu kadar karakter yoksunu muydum? Ben bu kadar işte zeka engelli miydim? Hatta bu kişi sizin aklınızla oynamış da olabilir. Kendi yatacak bir yere. Yatacak yeri de yok diyor gibisiniz. Bakın ömrünce seni unutamayacak. O kişinin ne bu dünyada ne diğer dünyada yatacak yeri de olmama enerjisinde olabilir. Ciddi bir kayıp mı yaşattı size? Bu her konuda olabilir. Makam, mevki, itibar, işte artık ne ise Bir de yani hangi yüzle karşıma çıktığın gibilerinden bir çıkımınız olabilir. Farklı bir kişiyle evliliğiniz olacak. Altılı bir vade içerisinde, altı ay içerisinde belki de bilemiyorum. Ailenizin size öngördüğü bir kişiyle mutlu bir evliliğiniz olacak diyebilirim. Evet, çok fazla düşmanlarınız, çok fazla size sıkıntı vermeye çalışan, sizi böyle ablukaya almak isteyen birileri var. Yani bir kere düşüremedik, iki kere düşüremedik, üçüncü de düşürürüz gibi düşünüyorlar ama gene olmayacak. Vermek istediği sıkıntılar hepsinin başında pıtlayacak diyebilirim. Yani YouTube şiddet içerikli algıladığı için her şeyi de konuşamıyoruz. Yolunuz açık olacak sizlerin. Gerçek dostlarınız böyle kale gibi ardınızda durma enerjisinde olacak. Destekleyenleriniz de var. Asla sizi böyle yerle bir görmek istemeyen dostlarınız olduğu kadar yerle bir etmeye çalışan kişilere karşı da son derece dikkatli olacaksınız. Bazılarınız spor salonu açabilir ya da spor faaliyetleri ile alakalı bir takım eylemlerde bulunma enerjisinde olacak gibisiniz. Ruhsal anlamda çöküntüye uğratmak için size uğraşan birileri olabilir ama bu durumu öyle bir atlatacaksınız ki Mevlam yani sizi asla çaresiz, ruhsal sıkıntı içerisinde bırakma enerjisinde olmayacak diyebilirim. Sevdiğiniz bir kişiyle buluşma, görüşme, bu dostunuz, arkadaşınızla bir konuşma enerjisinde olabilirsiniz. Hem iş hem kariyer hem de dostluk pekişmesi gibi bir durumda olabilir. Yani böyle bir kurs, bir eğitim, bir seminer, kariyerinizi, mesleğinizi böyle zirveye taşıyacak bir durum söz konusu olacak diyebilirim. Parça parça bakın, ödemeniz gereken bir takım konular olabilir, bir takım durumlar olabilir. Bunları parça parça ödeyeceksiniz. Yani böyle yüksek meblağda olan borçlarınızı biraz zaman alabilir. Elinizden çıkacak paralar var lakin böyle tamamıyla birden bütün borçlar kapanıyor da diyemem. Böyle yarım yamalak Böyle hiçbir işi bırakma enerjisinde değil gibisiniz. Bu yüzden de tavsiye üzerine size yönlendirilen ya da yönlendirilecek olan birileri görülmekte. Ya bir şekilde yükselişiniz olacak. Burada tavus kuşu, güzel bir haber, uğurlu, müjdeli bir havadis gündeminizde olacak. Bakın size böyle iyiliğinizi istermiş gibi yapıp da kötülüğünüze çalışan birilerini fark etme enerjisinde olabilirsiniz. Ağzınızı aramak isteyen birileri olabilir. Böyle sizden alıp başkasına laf götürme enerjisinde olan kişilere karşı da dikkatli olacaksınız. İş ile alakalı sanki yeni bir işten çıkışınız, yeni bir işe girişiniz. Böyle orada da sanki böyle istediğiniz verimi, yani tatminsizlik olabilir. İş ile alakalı büyük bir sorun yaşıyor gibisiniz. Bu birkaç ay devam etme enerjisinde olabilir. Böyle tanıdıkların, eş, dost, yakınlarınızın yardımıyla ve tavsiyesiyle güzel bir iş kariyeriniz ile alakalı bulacaksınız. O iş yerinde de sanki kalıcı olacak gibisiniz. Çünkü bir kere işe girdiğiniz zaman ömrü boyu neredeyse çalışma enerjisindesiniz. Ta ki orada herhangi bir sıkıntı çıkana kadar. Geçici bir işe girmiş olabilirsiniz. Orada zaten sizi parasal anlamda belki de memnun etmemiş de olabilir. Sizi böyle özleyen ya da sizin özlediğiniz böyle kişilerden bir haber alabilirsiniz. Böyle içinize akıttığınız temizde gözyaşlarınız, karşılaşmalarınız, farklı bir şehirden hanenize gelecek olan kişi, e, kapalı bir ortamdan çıkıp gelecek olan biri de olabilir bu. Böyle bir sevinciniz olacak. Ailecek, hane halkı olarak da sanki bir sevinç yaşama enerjisinde olacak gibi çıktınız. Ee, İnşaat ile alakalı, ev ile alakalı yarım kalınmışlık bir durum var ise bunu tamam, tamamlama enerjisinde olacaksınız. Gene sanki böyle isminde hmm, Hatay'ın H'si olan birinden bir destek alabilirsiniz bu konu ile alakalı. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Şöyle bir tarot kartlarımızı da gözden geçirelim. Bay ya da bayansınız. Kartlarımızın bize mesajları nelerdir? Şöyle bir bakalım. Hanımlar, baylar, bayanlar. Ha, aha. Kim bu? Hanginiz bu? Kendinizi bazen, çoğunlukla o kadar çaresizlikler içerisinde hissediyorsunuz ki.
Belki kimseyi kırmak istemiyorsunuz. Belki kimseyi üzmek istemiyorsunuz. Ama sizi çepeçevre sarmak isteyen, çaresizlikler içerisinde bırakmak isteyen ve etrafınıza kılıçları hunharca döşemek isteyen birileri olabilir. Var da. Aslında burada kendi kıymetinizi bilmiyorsunuz. Kendi değerinizi bilmiyorsunuz. Eliniz de hafif bağlı, gözleriniz de hafif bağlı. Aslında gözlerinizi ve elinizi aniden böyle bım diye böyle herkesi parçalayabilirsiniz. Her şey sizin elinizde diyebilirim. Buradaki bütün kılıç darbelerini, buradaki bütün kılıçları size sıkıntı vermeye çalışanlara çevirebilirsiniz. on ikiden de vurursunuz hedefi. Sizdeki vicdan ve merhamet size engel olma enerjisinde olabilir. Ortalığın tozunu dumana katarsınız. Lakin sizi durduran bir merhamet, sizi durduran bir vicdan var gibi. Ama insanlar öyle değil. İnsanlar sizi haksız yere, çaresizlikler içerisinde bırakıp yere serme derdinde. Ama sabrınızın son demine gelebilir bazılarınız. Gene de sakinliğinizi koruyacaksınız. Sabrınızın mükafatını o kadar güzel bir şekilde alacaksınız ki. Mevlam kat'i suretle sizleri bu duruma koymak isteyen kişilere fırsat verip o enerjiye koymayacak. Asla sizi bu durumda göremeyecekler. Yani size, sizi yere sermek isteyen, sana diz çöktürmek isteyen birileri olabilir. Bilemiyorum artık. Bakın burada iki dizinin üstüne çöken birisi görünmekte. Ya bu konumda ve bu durumda sizi görmek isteyen birileri söz konusu da olabilir. Evet, Yengeç burcundan, Akrep burcundan ya da Balık burcundan bir kişiyle kızçiler, yeni bir arkadaşlığınız, yeni bir dostluğunuz ya da arkadaşlığınız var ise aşk ile alakalı bir takım durumlar gündeminizde olabilir. Mesela eğer ki e, ya böyle benim kalbimde bir yengeç burcu var, bir akrep burcu erkeği var ya da balık. Bu kişiden bana adım gelecek mi? Bir türlü beklediğim o adım gelmiyor diye düşünen, düşünen bir kızça varsa, böyle beklediğiniz o adım size gelme enerjisinde olacak. Ya da e, böyle aşk dışında bir barış kartıdır. Küslük ve kırgınlık yaşadığınız bir kişiden size barış anlaşması gelebilir. Bakın, barışçıl bir an, barışçıl bir durum söz konusu olacak.
E, duygular da yüksek olacak diyebilirim. Hatta bazılarınız evlilik teklifi alabilirsiniz. Ya da bazılarınız yengeç, akrep ya da balık burcundan bir kişiyle evli ise, ciddi anlamda çaresizlikler içerisinde iseniz böyle mutluluğunuzu tazeleme, ebedi, ebedi bir mutluluk, huzur ve bahtiyar içerisinde olacağınız bir döneme imzanızı atma enerjisinde olabilirsiniz. Aynı zamanda da dediğim gibi bekar olanlar evlilik teklifi alabilir ya da evlilik teklifi yapabilirsiniz. Sanki tekliflerin ardı ardı, hani ardı arkası kesilmeyecek gibi. Kısmetleriniz açılacak da diyebiliriz. Yani bolluk, bereket, kısmet, mutluluk, geniş aile olarak büyük mutluluk yaşayacaksınız. Kısmetler <coughs> kısmetler ayağınıza kadar gelecek. Çok çalışkan bir yapınız var. Hanım ya da beysiniz. O kadar böyle çalışma enerjisinde olacaksınız ki. Yıkılmaz dağ gibi olacaksınız. Bakın, yıkılmaz dağ gibi, kale gibi olacaksınız. Aşılmaz dağ gibi demiyorum. Hani yıkılmayacak, sarsılmayacaksınız. Kendinize hazırladığınız çok büyük işler olabilir. Hakikaten kendinize hazırladığınız durumlar burada görülmekte. Ee, gene ya ben şimdi diyeceğim ki paraya para demeyeceksiniz. Ya hep para, hep para, hep para diyorsun diyecek bazıları. Ama burada hazırlık yapıyorsunuz geleceğe. Burada da işte beklediğiniz parasal anlamda haberlerin sizlere yaklaşacağı, hatta geleceği görülmekte. Auranız çok yüksek olacak, keskin kararlarınız olacak, net tavırlar içerisinde olacaksınız. Sizi hayal kırıklığına uğratan kişiler ile bir e, Lozan Barış Anlaşması yaşayabilirsiniz. Bakın akabinde gene burada e, barış kartı ve gene altılı bir vade içerisinde görüşme, özlemlerin bitmesi, hasretliklerin bitmesi geldi. Bakın kalbinizi kıran birisiyle ya da birileriyle altılı bir vade içerisinde altı gün, altı hafta, altı saat ayın altılı bir vadesinde görüşmeniz olabilir. Ee, bir barış, bakın barış ile kopmaz bağlar ile bağlanma ile kapatıyoruz. Allah kalbinizdekileri sizlere verecek. Kalbinizde her ne var ise muradınıza ereceksiniz. Niyetleriniz, dilekleriniz, istek ve arzularınız yerine gelecek mi? Gelecek. Hayal kırıklıklarınız bitecek. Huzur, mutluluk sizlerle beraber olacak. Çok büyük bir zenginlik sizleri bekliyor olacak. Ve çok büyük mutluluk da sizleri bekliyor olacak. Daha ne olsun diyelim. Her konuda dört dörtlük bir yaşam sizlerle beraber olacak mı? Olacak. Kariyerinizde, mevkiinizde gerçekten Böyle kalıcı olacaksınız. Sağlam, sarsılmaz olacak olarak çıktınız. Bakalım kolektifi. Canlarımı, ciğerlerimi, şekerparelerimi, ponçiklerimi, tarotun birisi izleyenlerin ne bekliyor? Melek kartlarımızın mesajı nedir? Yüreğinin rehberliğine saygı gösterdiğin ve dinlediğin takdirde refah sana geliyor diyor. Bakın. Başka melek kartlarımız neler söyleyecek? Yanındayım. Hayatında ilahi yaşam amacın üzerinde çalışmana yardım edecek değişiklikleri yapman için sana cesaret veriyorum diyor. Melek kartlarımızın mesajları. Ben evlilik meleğiyim ve şu anda sana yardım ediyorum. Evlilik ile alakalı sıkıntı ve sorunlarınız var ise bunları aşacaksınız. Ee, sıkıntı, herhangi bir problem yok diyor iseniz mutluluğunuz ebedi, baki olacak. Kalbiniz boş ise de kısmetimde bir tıkanıklık var diyor iseniz de kısmet ayağınıza gelme enerjisinde olacak. Tekliflerin ardı arkası kesilmeyecek de diyebiliriz. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bye bye.